Hepinize merhaba X çetesi, ben Xir. Arkadaşlar yepyeni bir G T A beş online videosuyla daha karşınızdayım ve kasinodayım. Klasik olarak ilk çarkla başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce e, gözümdeki sakatlığı zaten görüyorsunuz. Ufak bir kaza oldu. Çok önemli bir şey değil ama ben yine de bir video çekmeyi deneyeceğim. Yani çok önemli bir şey değil ama merak edilecek bir şey yok. Haberiniz olsun. Geçiyor. Zamanla geçiyor. Bir tık daha kötüydü. Hatta istiyorsanız şöyle bir göstereyim. Evet, normalde hani tam boyutta göstereyim dedim. Bu şekil. Şu an birçoğu geçmiş durumda. Yani şu an iyiye doğru gidiyor. Merak etmeyin, haberiniz olsun. Daha da iyi olacağım. Neyse, bu konuyu çok uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi ufak bir kaza. Oyuna geçelim hemen. Evet, onu da gösterdikten sonra şöyle ablamıza gelelim. Şuradan. Abla görmüyorum. Ha tamam, doğru. Kör oldum abla. Bakalım sakat sakat araba çıkartabilecek miyiz? Dediğim gibi arkadaşlar çok önemli bir şey değil. Geçiyor. Yani dayak falan değil, merak etmeyin yani, öyle o tarz bir şey değil yani. Ufak bir kaza oldu. O ne lan? Soru işareti. Pack of Redwood. Ne demek? Bir şey kırmızı mırmızı diyor. Kırmızı don mu çıktı lan? Red yazıyor. İnşallah kırmızı don değildir. Umarım. Bu abiye galiba pembe çıkmış. Bu da üzgün. Neyse, bugünkü konuya gelelim. Şöyle şimdi gözü falan bırakalım. Görüyorum ya, merak etmeyin. Şurada yeni bir güncelleme gelmiş. Bunu çekemedim ee, köyde olduğum için. Şu C'ye gideceğiz. Bildiğim kadarıyla bayağı curcunalı bir güncelleme gelmiş. Bakalım nasıl olacak. C'ye doğru gidelim. Avenger'la falan bayağı bir mevzu çıkıyor diye biliyorum. Yani Discord'da anlatılana göre bayağı curcunalı bir şeyler olacakmış. Bu arada Discord linkimiz videonun açıklama kısmında var. Discord'a gelin. Oradan hem sesli hem de yazışarak benimle veyahut da diğer arkadaşlarla görüşebilirsiniz. Haberiniz olsun. G T A oynayan, P U B G oynayan, Valorant oynayan bayağı kalabalık bir ekibiz yani. Sen de gelirsen olur kanka. Bu videoyu izledi, izleyen kişi sana söylüyorum. Gelirsen olur yani. Yerimiz var, merak etme. Bol bol yerimiz var.
Ya o C'ye gideceğim de Avenger'dan bir şey alacağım. İsmini unuttum, söylemişlerdi de. Onu acaba buraya gittikten sonra mı alacağım? Neyse bir gidelim. Her türlü alacağız zaten o zımbırtıyı. Bu arada şimdiden geçmiş olsun diyen arkadaşlara teşekkür ederim. Seviliyorsunuz ya. Vallahi sakat makat çekeceğim bu videoyu ya. Bayağı uzun zaman oldu çünkü. Herhalde üç dört hafta olmuştur.
Hey, this is Charlie Reed from your hangar.
Charlie.
<laughs> Been a minute, right? Look, so I don't know if you noticed, private militaries are back in business.
Buradan çıkayım mı lan?
And there's one group of assholes taking serious advantage of the
Şimdi şöyle bir sıkıntı daha var. Gözümün dışında. <laughs> İngilizce bilmiyorum.
major recruitment drive
Ne diyor bilmiyorum. İnşallah küfür etmiyordur.
and all kinds of shit.
Hatta kapatayım ya. Zaten anlamıyorum ki. Kapat kanka ya. Zaten anlamıyorum ki. Aa, ora gitmedi. Dur bakayım, tekrar gidersem bir şeyler olacak mı? Çift görüyorum ya.
Hey, this is
Ha, bu aynı şey. Tam o zaman ben Avenger'ı çağırayım. Servis Avenger. Bu arada kendimiz de C E O yapalım. Normal C E O mu yapsam? Şey mi? Tamam, C E O yapayım ya. Motor kulübü değil. Aa, Avenger'ı yakına bıraktı. Güzel. Uzağa bırakmadı. Umarım güzel bir bölüm olur ya. Göze rağmen. Ha pardon, bir dakika, Avenger'ı çağırdım da. Ee, Avenger. İsmi neydi ya? Şu muydu? Terminal, aynen galiba buydu. Bir buçuk milyon dolar mı? Hanım koş, bilezikleri satacağız. Mecbur artık. Ha Charlie bak şimdi e, aktifleşti.
Party. Good to
Aa. Ulan kapı be kapı benden sağlam çıktı diyecektim de. Rica etsek açıyorlarmış halbuki. Arabayı şöyle bırakalım. Dom bir dakika ya. Bir domdomluk yapma. Bir olay var, onu çözmemiz lazım. Burada yanlış bilmiyorsam, yani daha doğrusu söylediklerine göre birçok görev varmış. Bugün bir tanesini yaparız herhalde. Çünkü gözden dolayı bir tık sıkıntılıyım. Yani çok da zorlamaya gerek yok kendimizi.
Let me introduce your team. We got my old here anytime we need chopper support.
Bu mu bu mu?
Good to meet you, team leader. And if we need anyone to fly
Ha, tıklanmıyor. Herhalde konuşmasının bitmesi gerekiyor. Neyse bekleyelim.
Former Lieutenant Colonel. You can call me P.
So, what's the move, team leader?
Tim lideri falan dedi. Evet. Bana bahsedilen, evet herhalde burası oluyor. Şimdi bu bir görev. Sonra bura açılacak. Bura açılacak. Böyle böyle. beş tane mi görev var? Şey pardon, altı tane mi görev var? İyi. Her bir bölüm bir tane yapsak yeter herhalde ya. Kanka e, hard yapalım lan. Yelek de alayım. Çünkü e, bu ilk görev galiba bayağı çatışmalı geçiyormuş. Hiç katılmadım. Görmedim ama bana öyle söylediler.
Dos Angels. We are inbound and clear.
Aa, Avenger havalandı.
Target is a Merryweather field base located at the Davis Quartz mining facility. You'll be flying into restricted airspace with probable surface-to-air batteries reinforcements.
Gözüm kaşınıyor ya. Geçiyor ya.
Objective is to fuck shit up in general and then land and recover a mobilized cache of whatever raw material they've been extracting.
Gözüm kaşınıyor.
We need to know what the hell they're up to down there and get ahead of it. Good luck, T L. C R out.
Aha. Aha kavga. Aha mevzu.
Okay, team leader, comms all good? Good.
Kanka ben bunu çok iyi kullanamıyorum yalnız. Aa, ölme hakkım da şey yok. Öldü mü direkt G G. G'ye bas diyor. G ne?
You are clear to engage.
He tamam. E?
Nothing like a bombing run to set the tone, right? <laughs> Don't worry.
E'de bir şey olmadı.
Transport with the raw material locked up in a military-grade container, so feel free to light this bitch up.
Sakat makat dedim, kanal videosuz kalmasın ya. Dedim sizlere bir video daha çıkartayım. Çıkartabildiğim kadar artık.
Fly smart. Remember, they got
Bu arada ee, bu geçmiş hali dedim ya hani. Bir önceki halinde ekrana koyayım resim olarak. Evet, şu an ekranda gördüğünüz resim.
You are in restricted airspace.
Oha.
Divert your course or you will be shot down.
Benim galiba aşağı inmem lazım ya. Bu pervane niye, niye dönmüyor? Dönüyordu bu normalde. Bomba mı geliyor bana? Kanka ben galiba naneyi yedim. Allah! Ama bak ben bunu indiririm aşağıya. Ona sizi var ya çok pis tokatlarım ha.
Geldim ulan. Şöyle rampaya rampa destekli. Gelin buraya gelin. Hele bir gelin ya. Ben şey yapamadım ya. Ad, ad, nedir ismi? Pervanesini düzeltemedim şu şekil. Galiba böyle gireceğiz bunlara. Şurada bir şeyler görüyorum. Şöyle. Senin ben beynini alayım. Aşağıdan sıkıyorlar ama. Tamam. Şurada da var. Evet, anladığım kadarıyla şunları patlatacağız. Başka nerede? Şu da mı lan? Aynen, galiba bu da. Ha, o değil miydi? Ha, şurada varmış. Ben bir de hard mode yaptım ha. Bu Avenger'ı ben normalde kullanmıyorum ya. Ama E'ye basınca pervanesi böyle olması lazımdı. Olmadı, anlamadım. Kanka seni var ya özel tüfeğimle vururum. Tüfeğimle. Çıkar çıkar. Çıkar kafanı. Aa, çık. Zaten çıkartmış adam. Pardon kanka. Şurada var. Dur şunu da patlatalım. Bu, bu görev galiba böyle ya. Emin değilim ama. Başka nerede var? Oğlum bir yerden helikopter sesi geliyor ama. Gelen giden de yok, anlamadım. Oha! Oha! Lan ne oluyor? Onu kim attı lan? Galiba şu attı. Sen mi attın lan onu? Oğlum yukarı... Şu mu atıyor lan yoksa? Galiba uyuyan devi uyandırdım. Olsun. Geri uyuturuz. Evet, bunları böyle patlatmamız lazım. Da kanka bu iş birazcık sıkıntılı be.
Şurada iki tane kaldı. Dur şunlara gideyim. Ha şurada. Lan oğlum sıkma. Tamam o da patladı. Ananı avradını, bir tane daha geldi. Şurada bir tane daha kaldı. Onu da patlatıp herhalde Avenger'a bineceğim. Galiba öyle. Çok emin değilim ama. O da uzak mı neymiş lan? Ha yo, yakın. Şurada. Tam olarak şurada. Tamam.
I'd say that's enough smoke. Now, let's bust open that container and grab whatever's in there.
Şurada elemanlar var. Onları da vuralım. Acaba Avenger'a mı binmem lazım?
I'd land the Avenger close to the container. Then you can just
Ben bir bineyim mi? Ama pervanesi şey olmuyor. Ben onu anlamadım. Acaba görevden dolayı mı? Bakacağız. Bak E'ye bas diyor. E'ye basmayacağım bu sefer. Havalan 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 havalan. Konteyner. Konteyner ne ayak? Bir dakika. Tamam, bunu otopilota geçirdim. Aha, şimdi yaktım canınızı. Bak şimdi onlara çok güzel bir sürpriz yapacağım. Otur kanka, otur otur otur, çabuk otur. Lan hayır hayır, hayır, yanlış bastım. Yanlış bastım. Nerede lan bunlar? Sen şöyle bir çekil. Lan gebeş kaplumbağa nereye koşuyorsun? Kanka o konteyneri bak bak oradan bana bakıyor bak. Evet galiba ha şurada bir yerde şu ne? Tamam şu an galiba temizlendi anladığım kadarıyla.
Tamam kanka, geçelim öne. Görev güzel lan. Pardon, şuradan. Şimdi ben galiba bunu... Oo, sürekli adam spawn oluyor. Bir dakika. Tamam, kontrol bende. Kanka şuraya ineceğiz ya. Çünkü sürekli adam spawn oluyor. Şuraya mı inseydim? Ya da bir tık yukarıya inelim. Orada belki başımız ağrıyabilir. Lan indir beni. Ayağım kaydı. Oha, oraya mermi gitmiyor mu? Ay. Koş iksir koş. Kanka düşme ama. Sen düşersen biz yanarız. Kanka yemin ediyorum patates çuvalı gibisin ya. Onun avradını. Ben niye bunu zor yaptım lan? Nereden sıkıyor anlamadım. Yep. Bağırma lan. O ölmedi ha. Burada bir şey var, onu alacağım galiba. Ha şuraymış lan, pardon. Şurada adam var da vurur mu acaba beni ya? Açacağım ama şunu. Buraya bomba mı atacağız? Lan oğlum küfür etme lan. Aa, bunu nasıl açacağız? Eee ben bunu anlamadım. Başka bir şey var bunda. Kanka bir dur, zaten anlamadım. Bomba falan yok değil mi? Yok, hiçbir şey de yok.
Ya arkadaş, bombayla açılmayan şey mermiyle açıldı. Uhu, yaptı adam, atladı. Oha! Onun avradını. Bir dakika. Araba güzel. Offroad arabası. Avenger'a girer mi lan bu? Insurgent falan giriyor ya hani. Herhalde ben buraya boşuna gelmedim onunla. Ama çok güzel park etmemiş miyim? Girdi. Vallahi girdi. Tamam, hadi Allah'a emanet. Daha bu saatten sonra bana hiçbir şey olmaz. Başkan ben bunu götürüyorum. Allah'a emanet. Merak etmeyin, emin ellerde. Atma onu, atma. Gözüm kaşınıyor, atma. Bu niye pervane moduna geçmiyor? Onu anlamadım. Ben böyle gidemem. Bunlar beni vurur lan. Ulan otopilota alıp şunları tokatlasam mı? Şu pervane neden öne gitmiyor? Yedim. Bunu yedim galiba. Salak kilitleniyor da vuramıyor ki. Galiba vurdu. Yo, gene vuramadı. Çocuğum evladım, nereye atıyorsunuz? Salak mısınız? Ben buradayım. Ulan üçünüz bir tane adam etmezsiniz ha. Tamam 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 tamam. Sözüm geri, sözüm geri, sözüm geri. Sözüm geri. Sözüm geri. Tamam. Edersiniz. He edersiniz, edersiniz he. Kesin edersiniz. Oğlum şu pervane neden dönmüyor? Çıldıracağım. Benim Avenger bozulmuş galiba. Ben bunu <laughs> bir sanayiye götüreyim. Tamam, mekana geldim. Şu tekerlekleri açalım. Güzel ya. Sevdim bunu. Kanka ben bunu oraya hayatta oturtamam ya. Deneyeceğim.
Ne demişler? Denemek başarmanın yarısıdır. Tamam oldu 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 oldu. Abartmaya gerek yok. Herhalde arabayı o garaja sokacağım. Şurada bir sarı nokta vardı ama. Dur bakalım. E olmadı. Araba çıkmıyor. Ne oldu ya? Dur şuradan çıkış var mı? Bu niye olmadı lan? Dur, Avenger'a tekrar bineceğim. Bak. Arabayı oraya götür demiyorum mu? Şu, al, şu Avenger'ı ben ga- galiba aldığım yere geri götüreceğim. Bir dakika. Az önce buradan aldım bunu. Bunu ne güzel oturtturdum lan. Kesin nazar değer ha, ben size söyleyeyim. Dur bakayım şimdi deneyeceğim, olacak mı? Aa oldu bak. Demek ki oraya bırakmak lazımmış lan gerçekten de. Bu arada görevi sevdim. Görev iyi ha. Bayağı heyecanlıydı vallahi. Demek ki bu arabayı bir görevde kullanacağız ilerleyen zamanlarda.
L S A just set up shop, people.
Yeni tarzım ve ben. Görev başarılı. Güzel güzel, sevdim görevi. Buna like veriyorum hadi. Buna dislike değil like veriyorum. Görevi sevdim. Hard yaptım ama öyle çok da zor olmadı aslında ya. Hani tahmin ettiğimden kolay oldu aslında. Çünkü bana şey diyorlardı, bol çatışmalı falan diyorlardı. Tamam çatışması falan iyiydi ama dediğim gibi hard modda olmasına rağmen demek ki kolay yapsam direkt alıp çıkacaktım lan arabayı. Neyse, bir sonraki bölümde herhalde bunun görevlerine devam ederiz. Büyük bir ihtimalle. Lan Avenger'ım nerede? Avenger'ımı çalmışlar.
Neyse sıkıntı yok ya. elli bir milyon para var. Alırız gene. Şaka bir yana. Evet gençler, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Dediğim gibi bunu son kez tekrar dile getireyim. Gözümde herhangi bir problem yok. Kaşınıyor, hatta geçiyor. Tekrardan e, geçmiş olsun dileyen arkadaşlara buradan teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde inşallah düzelmiş olur. Ben de düzelmesini bir an önce istiyorum. Çünkü bir tık rahatsız ediyor. Ama en azından yani şuna dua ediyorum. Görmemde bir sıkıntı yok. Gayet iyi görüyorum. Onda bir problem yok. Evet, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Ekranda bulunan bağlantılardan farklı bir bölüme, farklı videolara ulaşabilirsiniz. Farklı bölümlerde, farklı videolara görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay X çetesi. Bay bay.
Well, well, we got here.
Kapat Charlie, kapat. Gidiyorum.
Pure cold.
Sonra görüşelim bebeğim.
Looks like Merryweather found a domestic.